Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte iki tane deney deneyeceğiz. Efsane mi gerçek mi diye. Birinci deneyimiz itfaiye istasyonunda bildiğiniz üzere çalışanlar var. Çalışanlar kıyafetleri onları koruyacak mı? Molotof'tan ya da herhangi bir yakıcı şeyden koruyacak mı? Onu deneyeceğiz. İkinci bir deneyimiz ise polislerin yanına gidip fotoğraf çekilirsek ne olur? Onu deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman daha çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci deneyimize geçmiş bulunmaktayız. Şimdi şunları görsel olsun diye koydum. Çok aldırmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane abimiz var. Bu abimize molotofumuz nerede bizim? Molotof kokteyli. Şöyle molotof kokteyli fırlatmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Al fırlat abi. Hiçbir şey olmuyor lan. Niye hiçbir şey olmuyor abi? Deney gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar deney gerçek. Gördüğünüz üzere hiçbir şey olmadı. Her yer yandı ama onlar yanmadı arkadaşlar. Birinci deneyimiz gerçek. Şimdi ikinci deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer deneyimize de geçmiş bulunmaktayız. Şimdi polis amca, senin bir fotoğrafını çekmem gerekecek. Şu an ölümsüz şeyi kapalı, asla aramazsın kapalı. Yani wanted kapalı yeter. Gülümse, cheese. Bakalım bir şey demedi şu anlık. Bir fotoğrafını daha çekelim. Orada bir tane daha polis var, onu da çekeriz. Cheese. Bakalım bir şey oldu mu abi? Olmadı. Kanka sen işe yarama. Sen yürü git. Kahveni yudumla. Şöyle ikili polis amcalarımız var. Hatta üçlü. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Burada tabii ki de efsanemiş maalesef. Yeter lan bu kadar. Hadi o zaman şöyle bir kapanış yapayım istiyorum. Bye bye. Allah olmadı. Bye bye. Ananı. Bye bye. Şunu hiç sevmedim. Lan ne oluyor? Gel buraya. Arkadaşlar Dyrox'tan bye bye.